Kimi sevsem onun hep uzakta bir sevdiği vardı. Unutamadığı ilk aşkı ya da onu terk edip giden bir sevgilisi. Kimi derinden sevsem o hep bir başkasını derinden hatırlardı. Öylesine çok sevdim ki onları. Başkalarına duydukları sevgiyi anlatmalarını öyle sessizce içim acıyla kanayarak dinlerdim. Beni yitirmekten hiç korkmazdılar. Onlara göre fazla iyiydim çünkü. Bu yüzden ilk anda vazgeçilebilirdi benden. Beni terk edenlerden tek bir dileğim olurdu. Ne olur beni aramayın bir daha. Çünkü ben kolay unutamıyorum. Böyle derdim onlara. Ama yine de ararlardı beni. Soluksuz ve umutsuz kaldıkları bir gecede mutlaka akıllarına ben gelirdim. O yedek sevgili.